Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Ahmet, Ahmet Bahadır. Öncelikle arkadaşlar, ilk kez kanala geliyorsanız bir zahmet bir şu alt taraftan bir abone ola bir tıklayalım ya, sizlere zahmet. Video sonunda da beğenip beğenmediğinizi belirtirseniz ve buna istinaden yorumla bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdi gelelim videomuza. Gördüğünüz gibi bir modumuz var. B M C Fatih kamyon modumuz var arkadaşlar. Üstte balyalarımız yüklü, sıkıntılı bir yerdeyiz. Öncelikle işe geçmeden önce, yani böyle kamyonu falan yükledik. Saçımız başımız dağınık, kusura bakmayın. Size e, modda emeği geçenlerden bahsetmek istiyorum. Model Gökhan Demirhan, Perde Mahmutcan Yüksel, Karoser İsa Koyuncu, Ömer Fırat Çatal, Su Bidonu Ömer, Ente Rili, Kargo Rüzgarlık Nazımcan Küçük Ateş, Ambiyans Kaplama, Convert, Edit, Şasi, Branda, Lowbed, geri kalan tüm parçalar Ömer Fırat Çatal. Mod genel olarak Ömer Fırat Çatal'a ait anladığım kadarıyla. Yine daha önceden indirdiğimiz fakat bir türlü oynamaya fırsat bulamadığımız modlardan bir tanesi arkadaşlar. Peru haritasındayız. Böyle kısa bir yolumuz var, yüz elli kilometre. Şöyle döne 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 dedeyle samanımızı buradan aldık. Ee, Kamaron şehrinden Yana Huara'ya doğru götüreceğiz. Orada insanlar bizi bekliyor. Şurada bir yerde bizi karşılayacaklarmış. Gideceğiz bakalım. Şuradaki tesiste buluşalım dediler. Nasıl bir tesis artık, çok da tesis olduğuna inanmıyorum ama bir bakalım bakalım. Bir sürelim arabamızı. Gördüğünüz gibi arabamız bu. Modda sadece dikkatimi çeken bir şey arkadaşlar. Şöyle şeyi açalım. Şu farlar, parklarda far yanmıyor. Normal kısalarda bu şekilde, uzunlarda da bu şekilde yanıyor. Birazcık böyle şeye benzemiş. Böyle e, Şimşek McQueen'in çıkarmalı farları var ya, hani görüntü sanki öyle duruyor. Çok gerçekçi durmuyor. Bunu belirtmek istiyorum. Onun dışında e, mod gayet güzel. Uyarı ışıklarıyla beraber aracın iç aydınlatması yanıyor. Uyarı ışıkları tuşuyla beraber, bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten çoğu yerde şeyini izlemişsinizdir. Biz biraz geciktik. Arka dingilimiz kalkıyor, iniyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine şöyle bir yolumuza çıkalım isterseniz. Bismillah. Pek bir şey Hı. Şöyle aracın içinde göstereyim. Oğumuzu da yakalım ki. Kaderimsin yazmış fiyakalı. Arkada böyle bir perdemiz var. İmdatımız burada. Görüyorsunuz. Vites animasyonumuz çalışmıyor. Sol tarafta da küçük bir navigasyonumuz var. Şöyle sağa sola bakalım abi. Sinyalimizi verelim. Ağırdan ağırdan çıkalım dilerseniz. iki yüz altmış beygir yanlış bilmiyorsam motoru. Yanlış da biliyor olabilirim. Yükümüzün ne kadar olduğunu bilemiyoruz. Ağırlık ölçümüz yok maalesef. Bayağı bir yükledik ama herhalde gene vardır bir on on beş ton diye düşünüyorum. Ağır ağır gideceğiz şöyle. Yalnız aynalar samandan dolayı çok şey değil. Bu arada dipnot arkadaşlar. Ee, bu arka şaseyi çekici modunda low bed gibi de yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben böyle saman balyası yükledim. Yok bağlama ağır ağır. bir otuz dokuzdayız. Bu arada bilginiz olsun. Sonra vay ben görmedim, vay ben duymadım olmasın yani. bir otuz dokuzdayız. Tam sürümdeyiz. Bilerek akşam saatlerini seçtim. Böyle aracın kırmızı kırmızı içine. Retarderimiz yok tabii. Tek şanzıman, tek motor. Bu yola da hiç gitmedim bu tarafına. Haritanın burasını hiç kullanmadım yine. Yine aracın mod linkini, haritanın mod linkini filan açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir normal kornayla bu korna çalıyor. Havalı korna yok gözüküyor arabada. Zaten kornası havalı korna. Amanin bu. Araba yalnız biraz fazla güçlü gibi yani. Böyle çok iki yüz beygir gibi ya da iki yüz altmış beygir gibi değil.
Çok seri hızlanıyor. Oo, fazla hızlanma bebeğim. Buralar tehlikeli yollar. Şöyle bir dışarıdan göstereyim mi size? Hop. Samanların içinde ilk. Görüyorsunuz. İnce detayları çok güzel düşünülmüş arabanın. Bir de dışarıdan sürmeyi becerebilsek. Zaten beceremiyoruz. Ne şu saman balyası olunca böyle çok kararıyor şey. Geriden süremiyoruz maalesef. Ancak bu kadar arkadaşlar. Ben içeri geçeceğim. Yol kısa zaten. Çok uzun olmayacak videomuz. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bayağı güzel yollar aslında. Bu harita modunu ben uzun süredir kullanıyorum. En son bir canlı yayında burada Aksor'la gitmiştik. Ondan beridir de hiç girmemiştim. Dedim şöyle bir dedeyi burada deneyelim. Aha. Ula. Bu Volvo C M'i niye buraya park etmiş ki la? Dayı zati yol dar. Sen niye böyle sıkıntılı yerlere araba park ediyorsun ya? Allah Allah. Hop. Lan dönüşe durulur mu kardeşim ya? Allah Allah. Gözümü yordu ya şey. Ama farları da çok aşırı parlıyor. Yani böyle bir sıkıntı de var. Far konusunda biraz sıkıntılı. Evet, şöyle bir şu bilgiyi de açalım da kaç kilometre, daha yüz on kilometre yolumuz var. Ekstrem yollar ya. Şurada bir şey alalım ya. Poz alalım. Orada durulur mu dayı ya? Allah Allah.
Evet. Motor sesi falan güzel yalnız arabanın. Genel hatlarıyla hani ibreleri, göstergelerin çalışması falan güzel, fena değil. Aynalar biraz zayıf kalıyor ister istemez. Gerçi aynaları açabilirdik ya biz. Şöyle sol aynamızı azıcık açalım abi. Dışarıyı göstersin. Zaten tepe ayna yok. Bu da buradan şöyle şey göstersin. Tamam. Solda küçük ayna yok. Sağ küçük. Şimdi şöyle geniş göstereceğim mi? Tamam. Aha. Lan. Birden dünyam karardı ya. Haydi bakalım. Bu yolun da bu fantazileri hiç bitmiyor ha. Ulan şu şeyi, camın ortasındaki şeyi. Of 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 of. La bu nasıl yol kardeşim ya. Hayır, arabanın dış kamerası düzgün olsa orayla oynayacağım da. Dış kamera da güzel değil. Takmayak. Lan oğlum siz nasıl bir insansınız ya? Şu arabaya takıyoruz işte. Bak ondan sonra. Allah Allah. Madem fantazi yapıyorsun kardeşim, bu haritayı yapan arkadaş. Azıcık daha mantıklı yap ya. Azıcık daha. Bakalım daha ne sürprizler bekliyor bizi. Ulan suya giriyor sandım ya. Baksanıza şu uzunlara yaktığımız zaman falan çok aşırı parlıyor.
Fena parlıyor yani. Burada bir yol yapım çalışmamız var. Anladığımız kadarıyla. Yol yapım çalışması mı? Yok lan, dereymiş lan bura. Allah belanı vermiyor ya. Yol yapım çalışması <laughs> sandık dereyi ya. Bir de gireydik iyiydi ha. Hop samanımız. Dayı. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. La arkadaş. La siz şaka mısınız ya? Burada bu çalışmalar da hiç bitmiyor abi. Vallahi hiç bitmiyor ya. Bu haritanın daha yeni bir modelini bulmam lazım benim. Şöyle. Fantazide sınır yok haritada. Öyle bir harita. Bir de şu dönüşlere falan araba park etmiyorsunuz mu la? Adamı deli ediyorsunuz ya. Direksiyonu falan çok güzel arabanın ama. Şöyle tekrar şeyi açayım. Görün. Bir ufak görüntüde titreme var. Fark ediyorum onu. Dönerken ederken. F P S düşmeleri falan da şey değil. Enteresan bir şekilde şu an normalde benim ula ula dikey eşitlemem açık aslında. Yani altmışın üstüne çıkmaması lazım. Şu an seksen doksan F P S falan alıyorum enteresan bir şekilde. Değişik yani. Bu haritanın optimizasyonuyla alakalı bir sıkıntı var muhtemelen. Ama harita genel olarak yani oyunda bir kasıntıya falan neden olmuyor. <clears throat> Genel olarak güzel arkadaşlar. Bir de böyle bir anda bakın işte şu hava geçişleri, işte sisli bilmem neydi falan çok sıkıntılı oluyor bu haritada. Hmm. Kamyon yani sanki zannedersiniz bin beygirle kullanıyoruz yani öyle bir şey var. Servisi gördünüz mü? Yol üstü. Ayaküstü servis. Hop.
Ama mod genel olarak güzel ya. Böyle dede modlarla oynamak isterseniz güzel. Tavsiye ederim. Yapanların eline koluna sağlık. Daha güzel olabilir miydi? Olabilirdi. Bu kötü mü? Değil abi. Daha yeni beşe attım arabayı. Bakalım yol şimdilik düz görünüyor. Ha iyi. Topraktan çıktık abi. Toprakta ışık yanıyor ya mesela ya. Böyle bir saçmalık var mı? Yanahuara'ya geldik. Şimdi buradan çıkacağız. Oradaki şeyde bekleyeceğiz arkadaşları, gelecekler. Ulan tam altıya attık, şehir merkezine girdik ya. Burası da kırsal bir şehir. Böyle hayvancılığıyla geçiniyorlarmış. Şu büyük yerler falan ahır olabilir mesela. Kısalarımızı yakalım. Her yer parlıyor kardeşim ya. Yanahuara. Gelmemiş miyiz daha önce biz bir Yanahuara'ya? He. Oo, Volvo çekici galerisini de keşfederik şimdi. Yok, hoşdur. Evet. Şöyle bir yakalım tekrardan bak. Dayı yolun ortasından çekilseniz ezileceğiniz ya. Yine virajlı sıkıntılı bir yere gideceğim ben. Orada. Ulan buranın virajları da harbi sıkıntı yani, şey değil ki kardeşim ya. Yolu göremiyorsunuz yani. A, a, enteresan bir viraj yani. Fantazide sınır ötesi ya bu yollar. Vallahi fantazi. Allah'tan trafik çok yoğun değil yani. Aha dönmedik bak. Hadi dönder bakalım bu arabayı nasıl döndüreceksin. Gel bakalım. Uçmayalım aşağıda. Vallahi. Ya çift manevrayla dönüyoruz yani. Peru'da böyle yollar var mı? Var arkadaşlar, hakikaten var. Dünyanın en sıkıntılı yollarının başında geliyor Peru'nun yolları bildiğim kadarıyla. Bak.
Of. Şimdi birinci viteste ağır ağır gidelim abi. Vites değiştirmeyeceğim ya. En dıştan dönebilirsek anca böyle döneriz. Tek manevrayla herhalde. Dönmedi. Arka şöyle bir gözükmüyor ki kardeşim. Çok karanlık ya. Aa, ben bu yolu hatırladım. Bir defa ben burada kendim single takılırken tırla buralardan dönememiştim. Makaslayıp kalmıştı araba. Hatırladım, hatta D A F kullanıyordum yani. Ulan bu nasıl bir şeydir arkadaş ya. Şöyle bir şey yap. Şu F ikiyi açacağım abi. Gözükmüyor ki anasını satayım. Açsak neye yarar? Açılıp açılmadığını bile görmüyoruz ekranda. O derece karanlık yani. Açık şu an F ikimiz. Hiçbir halt gözükmüyor. Yanlış yer. Heh. Hop. Arabayı stop ettirdik, kaldıramıyor vallahi. Dedim abi bu video kısa olur ama la siz beni nereye çağırdınız ya? Nasıl bir yere çağırdınız kardeşim? Herifler buraları getiremeyeceklermiş meğerim de. Ondan bizi buralara çekmişler ya. Şu bir şeyi de kaldıracağım. Arka dingilimi. Belki daha rahat manevra yapar araba ya. Kesin böyle var ya, akıllara zarar bir şey vardır. Dinlenme tesisi gibi bir yer. İnşallah vakitlice gelirler. Lan geçmedi vitese.
Şöyle. Oba. Arabanın arkası boşa düştü. Vallahi boşa düştü abi. Hah, iyi kurtarabildik. Nerede lan bu şey? Daha birkaç virajımız daha var. Bir tık daha iyi dönüyor araba sanki arkayı kaldırınca. Biraz sallanıyor ama. O değil de sen nereye gidiyorsun kardeş? Bura mı lan? Şunlar olabilebilir mi? Vallahi bunlar herhalde ki. Şöyle ben şu arkadaşın önüne yanaşmak istiyorum. Evet burası. Gördünüz mü tesisi? Ay dur canın yani yerim. Hah şöyle duralım. Şu arkadaşlar galiba şu. Hah. Arabamızı bir istop edelim abi. İç ışığımız da yansın ki bizi fark etsinler. Öyle değil mi? Güzel duruyor. Evet güzel kardeşlerim, bu da böyle ufak kısa bir video yapacaktım ama şu an bakıyorum yirmi dört yirmi beş dakika olmuş kayıt. Bakalım videoyu ne kadar izlersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim demeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyelim, evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.